Evet, bu yılın en çok beklediğim oyunu, belki de uzun zamanlardır en çok beklediğim oyun Silent Hill 2 Remake nihayet çıkışını gerçekleştirdi. Ben de hemen indirdim. Türkçe yamasını da yaptım. Hemen oyuna giriyorum abi. Abi şimdi savaş mücadelesi. Bulmacayı abi ben kolay yap abi. Tamam. Maskeye gerek yok abi. Grafik modu nasıl? Yok abi, 90'lar şimdilik boş ver. Biz normal bir oynayalım, sonra 90'lar falan da oynarız biz. Standartta oynuyorum. Bu seçeneğin daha sonra ayarlar menüsünden. Güzel. Şimdi standart iyidir abi. Çok zorlanırsak kolay kolay alırız biz. Şimdi normalde oynayalım. Abi şimdi biz de biraz oynayalım yani. Korkmayalım ya. Bu arada oyundan gerçekten çekiniyorum. Bu arada video programımda hep bir problem var. Yine zor ayarlamalar falan yaptım. Oyunun videosunu çekebilmem için. Çünkü video programı oyunu tanımıyor. Bakalım şu anda da kasacak mı? Bazenleri bazı oyunlar ben bilgisayarda yağ gibi oynadığım halde videoda kasıyor olarak gözüküyor. <clears throat> Umarım problem çıkmaz. Oğlum bu grafiklere bakar mısın ya? Bu arada ben oyunu biraz medium ve düşüklerde oynuyorum. Böyle çok bilgisayarı zorlamıyorum. Yani medium'da oynuyorum, özellikle orta seviyede. Umarım bu video programında problem çıkmaz abi ya. Hala korkuyorum ya. Ya çünkü ben bu oyunun videosunu bayağı çekmek istiyorum. Vay be, James'a bak be.
Mary, could you really be in this town?
O kasabada o. Vay be. Oğlum şu arka fon müziği müthiş ya. Bu oyunun gerçekten müziklerine falan bayılıyorum. Orijinal oyunu hiç oynamadım ama birçok yerde konusunu falan okudum. Yani biliyorum ne olduğunu, neyin ne olduğunu biraz biliyorum. Tam olarak bilmesem de biraz biliyorum.
In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you.
Ah be James'im, neler yaşamışsın şu hayatta be. Karımız için geldik. Karımızı arıyoruz. Karımızdan galiba bize bir mektup.
I got a letter.
Heh, o da onu söyleyecek.
The name on the envelope said Mary. My wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. Mary died of that damn disease 3 years ago. So then why am I looking for her? Our special place.
Yani şunu söyleyeyim. Sen kafayı yemişsin abi. 3 yıl öncesi ölen bir kadından mektup alıyorsun.
This whole town was our special place.
Ve onu aramaya çıkıyorsun. Öldüğünü bildiğin halde.
Could Mary really be here?
Ah James'im ah.
Is she really alive? Waiting for me?
Oğlum sen demedin mi az önce 3 yıl öldü diye. 3 yıl öncesi öldü bu kadın diye. Bakalım oyuna bir geçelim. Videoda bir problem var mı oyunda? Geçti mi? Hafif biraz abi şöyle şeyler oluyor. Biraz ayarlamalar yaparım ben bu oyuna yine de. Aslında oyunun sistem gereksinimleri yetiyor bana ama video programında problem olduğu için zorlanıyorum abi. Şu şeye geri girer miyim? O nasıl kapı açıyor oğlum? Kafa mı atıyorsun kapıya? Abi donma ya, işte bunu diyordum arkadaşlar. Video programında sorun çıkartıyor. Oyun bak, video programsız oyunu ben yükseklerde bile çok problem yaşamadan oynuyorum. Onu alsana kardeşim. Güney Vale haritası. Silent Hill çiftliği, mezarlık. Tamam. Haritayı açmak için M tuşuna bas. Okey abi, okey. Şu an bu biraz deneme videosu gibi olsun. Ya bana mı geliyor? Biraz donma var gibi duruyor da. Anlamadım ben. Ah be ah. 3 yıl öncesi ölen kadınımızı arıyoruz şu an. Ne kadar umutsuz bir durumdayız. Ne kadar aciz bir durumdayız abi. Kadın öldüğünü bildiğimiz halde hala onu arıyoruz. Kesin mektubu da James yazdı. Ya bir insan bir şeyi kendine inandırmaya çalışıyor abi. Biz de ona ayak uyduralım, yazıktır. Demek ki adamız biraz sağlıklı birisi değil. Destek olmamız lazım James'e. Bu arada oyun Unreal Engine 5 ile geliştirilmiş ve gerçekten güzel duruyor ha. Grafikler. Evet, sise geldik. Oğlum bak burada sis yok, hala kurtulabiliriz. O sise girdiğimiz zaman giren bize girmiş olacak. Hadi hayırlısı.
Ne oluyor? Abi sanki beni izliyorlar. Bak abi ben bu oyuna sakıncalı başladım. Ben bak bu oyuna çekiniyorum, tamam mı? Burada sanırım save vardı değil mi? Daha önce de oyunu biraz deneyimlemiştik. Bakar mısın? 40 dakika oynadım. Yani tamam, 40 dakikasının 40'ında ben oynamadım ama biraz oynadım. Bana yeni bir kayıt al. Kaydet, tamam. Bu mu bizimki? Yazmak istiyorum abi.
Oh, it's like someone's been poking around my skull.
Kafatasımı yokluyor. Oğlum save alıyoruz. Bunda save'leri bu şekilde. İlginç. <coughs> Merhaba. Silent Hill mezarlığına doğru yola çıktık. Tamam. Bakar mısın, biz oradayız. Tamam, bırakırsan. Hani ben C'ye basıyormuşum. Mouse'la çıkılıyormuş. Selamun aleyküm beyler. Merhaba hanım abla. Mary'i gördün mü? Onu gördün mü diyorum sana.
I'm sorry. I was just
Hey, it's okay. <laughs> I didn't mean to scare you.
Korkuttun ama oğlum. Senin özür dilemen lazım.
I'm kind of lost.
lost?
Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way?
Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it.
Thanks.
But you should stay away.
Neden?
This town, there's something wrong with it.
Yok abi, benim olduğum yer doğrudur.
It's not just the fog either.
Is it dangerous?
Maybe.
Kızım çıkarsana ağzındaki baklayı.
Kind of hard to explain, but
I'll be careful.
I'm not lying.
Tamam abi, hadi.
No, I believe you. It's just,
Sen bizi korkutmaya çalışıyorsun, hadi.
I guess I don't really care if it's dangerous or not.
Ben 3 yıl önce ölmüş kadınımdan mesaj aldım abi,
Oh,
What?
mektup aldım.
I'm looking for Someone.
Ben James Sunderland.
Someone very important to me.
Me too.
Tanıştığımıza memnun oldum.
I'm looking for my mama. I mean, my mother. It's been so long since I've seen her.
Anneni mi arıyorsun sen?
I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry, it's not a problem.
No,
Tabii ki benim sorunum değil de abi.
I hope you find them.
Ben de karımı arıyorum mesela.
Too.
Demek ki buradaki herkes bir arayış içinde. Sanırım bu arkadaş da problemli. Neyse. Hanım abla.
Did you
İstedim. Bir yatacak bir ev falan var mı?
want anything else?
Senin evinde uyuyabilir miyim?
No, it's just this fog. Does it seem unsettling to you?
Guess.
Bu kadar mı?
It's just through the gate and down the path. You'll get there in no time.
Eyvallah. Teşekkür ederim gerçekten.
Good luck finding the one you're looking for.
Yeah, I should probably get going.
O zaman ben gidiyorum sana mezarlıkta iyi günler. Allah'ım ya. James'e deli diyoruz. Bizden delisi de var ha. Burası kilise mi?
Huh.
Kadın sana soruyorum. Kayboldu lan o. O oradaymış. Oğlum öyle bir sis var ki hemen iki adım at. Tamam. Gördüğün kişi kayboluyor. Kulaklığımla yine sevişmeye başladım abi. Ne güzel bir hava ama ya. Oğlum bak hafif donma oldu gördünüz. Hafif donuyor. Tamam biraz heyecan yaptım da umarım donmaz fazla. Ya bu video programından dolayı kaynaklanıyor ya. Ben mutlu değilim ve kasamda çabuk ısınıyor. Yani neden böyle oluyor anlamıyorum. Lan ne oluyor lan? Rüzgardır abi büyük ihtimalle. Rüzgar rüzgar. Tamam tamam problem yok. Arkamı her döndüğümde bu rüzgar nedense bir hareketleniyor ha. Buraya giriş yok mu lan?
Yok herhalde. Tamam, biz yolumuza devam edelim. Mary! Mary gel, korkmaya başladım, gel hadi gel. Mektup yazmışsın bize. Gel. Yani diğer dünyada nasıl bu dünyaya mektup yazıyorsun onu da çözemedim ama. James buna inanıyor. James inandığı için ben de inanmak istiyorum. Biz senin yaşadığına inanıyoruz. Maria mıydı? Mari miydi? Mary miydi? Mary. Ha tamam, Mary. Arka fon müziğini sikeceğim. Şimdi konuşamadım. Oradan da mı gidiş yok? Her taraf kilitli abi. Nereden gideceğiz ya? Ya düz yol var da olsun. Kilitli olmayan bir yer. Vay be, bunları da görecek miydim gerçekten? Burası da kilitli. Burada. Burası niye açık oğlum o zaman? Yani niye şey yaptınız ki?
Hello? Anyone in here?
Beyler kusura bakmayın, cam açıktı da. Camdan girmek zorunda kaldım da kimse yok ki burada. Neyin açıklamasını yapıyorum? Ne bu? Envanteri açmak için. Tamam. Ne işime yarayacak oğlum o benim ya? Araba mı kullanacağız? Oğlum zifiri karanlık, bu nedir ya? Açayım mı burayı? James kapıları, yani kilitli yerleri falan böyle açmayı tercih ediyor. İlginç. Yani kafa atarak girmek de... Oranın mı anahtarını aldım? Otomobil parçaları anahtarı. Oğlum otomobil parçaları anahtarı ne? Alsaydın onu James. Belki işe yarar. Belki buradaki hatunların kalbinin kilidini de oradan açarız ha. <laughs> Şaka, hatun matun bizim umurumuzda değil. Biz buraya kendi kadınımızı bulmaya geldik. Bu işin şakasıydı abi. Biz şu an çok son derece ciddi bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. James'le biz bu yola baş koyduk. Değil mi James? Bak göz kırptı, gözleri şöyle oldu. Evet diyor. Beni anlayabiliyor James. Neredeyim abi? Silent Hill şehri nerede? Geliyoruz herhalde Silent Hill'e.
Merhaba. Bu nasıl bir köy mü, kasaba mı ya? Oğlum öldünüz mü? Ne oldu? Bu ne böyle? Neredesiniz? Hadi bir ses verin ya. Bak abi bak, tekinsiz duruyor burası bak. Elimde silah falan da yok ki James. Neden böyle mal gibi geldin sen? James'i ürkütüyorsunuz. James gerçekten ürküyor şu an. Burası yok. Çıkmaz yol. Mary. Mary. Oğlum neden kimse yok burada ya? Derdiniz beni korkutmak mı? Aa, sinematik girdi. Bak sinematiklerde özellikle bir hafif donmalar oluyor sürekli, bir kasma tarzı. Ha, Silent Hill'de şeyini aldık abi. Girdik. Silent Hill'e girdik şu an. Aa, güzel güzel. Burası bitki çiçekçiymiş herhalde. Bayan Cassandra, bugün bir müşteri geldi. Kırmızı ve beyaz karışık bir buket sipariş etti. Bunun kötü şans getireceğini anlatmaya çalıştım ama bir türlü karar veremedi. Sanki orada değilmişim gibi bana baktı, sonra gitti. Daha sonra almaya geleceğini söyledi. O zamana kadar gitmiş olabileceğim için haber vermek istedim. Şimdi benim anlamadım. Burada birileri yaşıyormuş ki buraya bayağı dükkanlar, şunlar bunlar açılmış. Birbirlerine mektuplar falan. Kim var orada?
What is this?
Kan sanırım. Hocam, bakın diken üstündeyim. Ben bu oyunu çok fazla oynamadım. Özellikle bu kısımlarını ben oynamadım. Şimdi karşıma ne geleceğini ben tam olarak bilmiyorum.
Hani korkmamı istiyorsanız devam edin böyle. Ama bence ben olsam insan gibi karşı şey yaparım yani. İnsan gibi çıkarım karşıma. Oğlum orası kilitli. Nereden? Düz gidecekmişiz ya. Oğlum size bakar mısın? Hiçbir şey göremiyorum ya. Tam istediğim oyunu yapmış adamlar. Bloober seni tebrik ederim gerçekten. Size güvenmiyordum ama göt ettiniz. O ne?
More of that stuff.
Daha fazla şeyler değil oğlum onlar. Kan kan. Abi burası açılıyor mu? Kilitliymiş orası. Kapalı diyor. Gördüğüm kadarıyla kasaba halkı yabancılara karşı pek misafirperver değil. Ben geldiğim için mi herkes bir anda gitti? Alo ben geldim. James Sunderland geldi ya. Ne oluyor lan? James onun insana benzer bir hali yok ya.
Hey, wait.
Bence beklemesin, defolup gitsin o. James o pek insana benzemiyordu. Hani gözün kör değilse anlarsın. Abi bu kasabada bir şeyler yolunda gitmiyor. Kadın doğru söylüyor. Oğlum bak arka fon müziği de değişmeye başladı bak. Yarrak kürek yerlere gel. Şurası benim evim olsun. Abi evlere niye giriş yok ya? James atla zıpla bir yer, bir şeyler yap. Buraya giriliyor mu? James bir merdivenden geçeceksin abicim ya. Tamam biz de telaş yaptık da.
What happened to this town?
Oğlum ne oluyor lan? Ben dedim. Obruklar dünyayı ele geçirecek dedim. Bakın kanıtı. Oğlum gidiş yok mu buradan? Bu nasıl kasaba lan? Az önce giden galiba aşağıya düştü. Oğlum anlamadım. Her yer kapalı. Nereden gideceğim ben? Az bir şey daha oynayayım da kapatacağım.
Mary neredesin? Allah cezanı vermesin kadın ya. Niye şu adama mektup atıyorsun ki? James ben yoldan geri dönüyorum oğlum gel. Gidelim boş ver. Oğlum bizim karımız ölmedi mi zaten? Neyin şey derdindesin sen? Bence bir arabana falan bir bak bence. Bagaj kısmına falan da bakabilirsin arabanın. Ya yok bir şey bildiğimden demiyorum. Bir baksın. Ben olsam bakarım şahsen. Ya arabamız büyük ihtimalle fena pis şey. Neyse abi ya. Girmiyorum bu konulara. Bu konular bizim... Dur oğlum burası da kapalı değil mi? Allah belanı versin. O nasıl müzik lan? O ne? İçeride bir şeyler mi oldu? Ne? Oğlum yanlış taba basmışım amına koyayım. Doğru mu gidiyorum? Ya Allah belanızı versin oğlum. Allah cızırtınızı vermesin. Ne biçim bir yer? Ya her yer kapalı. Bu nasıl kasaba? Oğlum kasam da fena ısınmış ya. Abi bu kasa niye bu kadar çabuk ısınıyor anlamıyorum ki. Hiç dayanıklı bir kasam yok benim. Böyle mi gideceğim? Abi yerlere geldik herhalde. Hı hı. Yani James bir git Allah'ını seversen. Bir de beni sevindiriyorsun ya bir yerlere geldik der. Ora kapalı, bura kapalı. Neresi açık? Neresi açık abi ya? Yol bulamıyorum, yön bulamıyorum. Çok karanlık. Çok karanlık değil aslında. Çok kasvetli, sisli. Burası git geldim yer değil mi? Oğlum burası ya. Üf. Bak James Rodriguez kendine gel.
<clears throat> Ya bu video dediğim gibi biraz deneme amaçlı yaptım. Ben biraz daha ayarlamalar yapmam lazım anlaşıldı. Oyunda çünkü video açtığım zaman oyun biraz kasmaya başladı. Çünkü normal oynadığımda böyle bir kasma yoktu. Hafif donuntular oluyordu. Biraz bu oyundan da kaynaklanıyor. Büyük ihtimal optimizasyonunda biraz bunun da problem var ama öyle çok yoktu. Video açtığımda daha çok oldu. Oğlum FSR'ı da açtım ben. Daha ne yapayım ya? FSR da açık ya. Ya dediğim gibi video programında hep bir problem var. Burası Sunderland. Bir şeyler söyle bak. Oğlum kaldık şurada, Allah'ını seversen bir yorum falan yap. Niye kaldık biz burada? Abi o kapı açılmaz. O kapının zaten açılacak bir tarafı yok. Şöyle bakıyorum, bir yerlere falan mı gireceğim? Bulmakta yön çok zorlanıyorum. Ne yapsam burada, bıraksam mı videoyu? Hani şimdi geriden alırsa diye ben bir save dosyası, bir save var mı ya? Ya bir yer varmış. De orası da kapalı. Evet. Evlere falan da giriş yok. Burası zaten çıkmaz yol. Burada da obruk var. Ya oğlum bak bak. Biz sinirleniyoruz. James'le ben şu an sinirlenmeye başladık. Bak bana geldiler, sıcak falan basmaya başladı bak. Bana basıyorlar abi. Ben de şimdi öyle bir basarım ki. Oğlum kır lan şurayı, bu ne böyle? O ne? Buraya giriş var mı abi? James al eline oradan bir şeyler, kır şurayı ya. Orada da bir şey yok ki. Buradan mı? Hadi buradan. Ya, üf.
Oğlum her evi zorlayacak mıyım sapık gibi? Neresi açılırsa. Ya komşular bir yardım ya, bir yardım ya. Ben geldim, eski köylünüz James Sunderland geldi. Yok abi yetsin. Yetsin bu kadar. Ben ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Ben şu an James'le birlikte bilinmezliğin ortasındayım. Bak oyunda donmaya başladı. Hadi siktir olup gidelim. Hadi.